Tekrar hoş geldiniz Hızlı Quiz. üç saniyede yüz elli hayvanı tahmin et. Zorluk seviyelerine göre sıralandılar: kolay, orta, zor ve imkansız. Hadi başlayalım. Başlamadan önce, daha heyecan verici testler için Hızlı Quiz kanalına abone olun. Kolay seviye ile ısınma zamanı. İlk hayvan. Bir kedi. Domuz. Bu bir köpek. At. Bu bir koyun. Bu hayvanı tanıyor musun? İnek. Tavuk. Bir fil. Tavşan. Ördek. Bu bir eşek. Aslan. Büyük beyaz köpekbalığı. Ayı. Bu bir kaplan. Kirpi. Zürafa. Yılan. Bir zebra. Goril.
Koala. Bir kanguru. Bu bir maymun. Bu bir panda. Bir tilki. Leopar. Hamster. Bir örümcek. Geyik. Sıçan. Bir yunus. Mavi balina. Timsah. Su aygırı. Gergedan. Flamingo. Bir yengeç. Bir fare. Hadi orta seviyeye geçelim. Bir penguen. Kurt. Bizon. Salyangoz. Bu bir karınca.
Bir kurbağa. Arı. Sinek. Sincap. Deniz kaplumbağası. Kelebek. Tembel hayvan. Bu bir uğur böceği. Ahtapot. Bir ıstakoz. Bu bir sivrisinek. Bu bir deniz anası. Deniz yıldızı. Deniz atı. Ceylan. Bir kartal. Güvercin. Bu bir papağan. Bir rengeyi. Bir baykuş. Deve kuşu. Orka. Peygamber devesi. Bir çita.
Tavus kuşu. Kuğu. Tukan. Bir hindi. Bir tırtıl. Yarasa. Kivi. Bir toprak solucanı. Bu zor seviye, parlamanın zamanı geldi. Lama. Bir deve. Bu bir gine domuzu. Fok. Manda. Akrep. Bukalemun. Bir kaplumbağa. Valabi. Sırtlan. Vatoz. Mirket. Gelincik. Kırmızı panda. Dağ sıçanı.
Bu bir semender. Bir çinçila. Bir aksolot. Bir rakun. Bir iguana. Bir kunduz. Böcek. Sıradaki. Yusufçuk. Kara kurbağası. Palyaço balığı. Bu bir antilop. Quokka. Susamuru. Bir çizgili sincap. Bir kırkayak. Geyik. Sümüklü böcek. Kokarca. Cırcır böceği. Bir orangutan. Deniz şakayığı. Ateş böceği. Keşiş yengeci. Sadece en güçlüler imkansız seviyeyi başarabilir.
Varan. Tarsiyer. Bu bir vaşak. Lemur. Okapi. Çekiç başlı köpek balığı. Bir armadillo. Karınca yiyen. Sonraki hayvan. Mürekkep balığı. Keseli sıçan. Tazmanya canavarı. Gecko. Dugong. Bir mors. Fossa. Tapir. Loris. Bir nautilus. Bal porsuğu.
Civet. Misk kedisi. Gri turna. Echidna. Sonraki hayvan. Bir pirana. Albatros. Deniz gergedanı. Değnek böceği. Bir markor. Bir sonraki meydan okumayı seçin ve beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.